Anlatın, az önce durum neydi, şimdi durum ne?
Şu an yüzde elli kadar bir iyileşme var.
Ha, demin nasıldı?
Efendim?
Az önce nasıldı, şimdi nasıl?
Az önce daha büyüktü yani göbeğim dışarıya doğruydu. Şu an içine doğru çekiliyor.
Bağırsağın, bağırsağınız dışarı çıkmıştı, şimdi bağırsağınız içine girdi, doğru mu?
Evet, doğru.
Haydi, devam edin.
Göbeğim.
Peki lütfen ekranı düzgünce tam olarak okuyun ki şifanız tam gerçekleşsin. Duygulu, yüksek sesli ve canlı. Okuyun bir defa.
Refik Korkmaz online eğitimleri. Sadece iki video izleyin, iki günde eğitmen olun. Hem birinci hem ikinci modül eğitimimizi verme hakkı kazanın. Kayıt ve bilgi iletişim sıfır beş yüz.